Allah'ım bize öyle bir şuur versin ki İslam'ı yaşayalım, dilimizle değil de hal dilimizle birbirimizi etkileyelim. Neye benzetmiş bunu Peygamberimiz? Bana ne dememek için. Siz diyor Allah'ın emirlerini bilip de Allah'ın sınırlarını muhafaza etmeye çalışan ve haddini bilip de günah işlemeyen, kul hakkına girmeyen kimseler bir gemiye benzer. Gemiye insanlar binmişlerdir kalabalık. Kimi güvertede, kimisi de alt kata olsun diye kurra çekerler. Bir kısmınız geminin altında, bir kısmınız da geminin üstünde yolculuk yaparsınız. Sonra geminin altında olanlar su ihtiyaçlarını gidermek için üst kata çıkar. Üst katta oturan, dinlenen yolcuların üzerlerinden geçe geçe denizden su alır aşağı indirirler. Sonra alt kattakiler der ki ya biz ikide bir çıkıp üst kattan su alıyoruz. Oradaki yolcuları rahatsız ediyoruz. Biz artık bunu yapmayalım. Ya da onlar üst kattakiler ya nedir ikide bir çıkıp gelip de bizim üzerimizden geçerek bizi rahatsız ediyorsunuz. Bize görünmeyin ya, gidin oturduğunuz yerde oturun. Niye gelip de buradan su alıyorsunuz derler de alt kattakiler der ki ya biz o zaman ne kendimizi üzelim ne de onları rahatsız edelim. Gelin şu geminin altında bir delik açalım da oradan su çekelim, ihtiyacımızı giderelim. İşte o altta olanlar sırf bu niyetle geminin altını deler de su çekerlerse hem kendilerini batırırlar hem de gemiyi de batırırlar. Topyekün hepsi batarlar. Efendimiz Aleyhisselam Cevamiül Kelim öz ifadelerle birçok manayı ifade eden söz sultanı olduğu için asırlar boyunca bize ışık tutacak bu örnekle bizim gaflet içinde olmamamızı, Allah'ın sınırlarını korumamızı ve bana ne beni ilgilendirmez demememizi ve mutlaka bir işin ucundan tutmamızı, vazifemizi yapmamız adına ne güzel bir örnek veriyor. Şimdi biz de bizi ilgilendirmez diyoruz. İslam gemisi, insanlık gemisi batıyor. Kimse bizi ilgilendirmez diyoruz. İşte her koyun kendi bacağından asılır. As bakalım Bursa'nın sokaklarına, şu caddeye bir koyunu, ölmüş bir koyunu haftalarca kalsın. Kim tahammül edebilir? Edemeyiz yani. Allah'ım sen de bu iman gemisini en güzel şekilde yürütebilmemizi bize nasip eyle ya Rabbi.